Bak ne güzel su akıyor oluktan. Biz ne yapacağız? Su dolduracağız. Su doldurmaya geldik. Kaç tane oluk var? Depo dolmuş, fazlalık buradan oluktan akıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane oluk. Çok güzel yayla suyu. Yaylalara su doldurmaya geldik. Şurada da çok güzel cami var. Orada imam evi herhalde. Ne kadar güzel. Caminin avlusunda. Köy. Güzel. Çayırlar yemyeşil. Yürü yürü. Köy hayatı buralarda çok güzel. Tertemiz, yemyeşil. Çocuklar sallanıyor parkta, oynuyor. Bugün yine kırlardayız. Suyumuzu doldurduk. Bayağı bir su doldurduk. Köy manzarası eşliğinde yolumuza devam ediyoruz. Kırlar, bayırlar, çayırlar. Çok güzel manzaralar. Her yerde evler var bak. üç beş ev bir yerde. Mahalle mahalle. Ta karşıdaki dağların Şöyle biraz kırlarda gezelim. Gölde bayağı su birikmiş. Bir defa geldiğimizde hiç kalmamıştı su. Yağmur yağdıkça yağdıkça dolmuş. Göl manzarası. Dağ havası almadan olmuyor. Dağ havasını çok seviyoruz. İlla bir böyle dağlara, kırlara, bayırlara çıkarız her zaman.
Suyun güzelliğine. Su sesi, kuş sesi çok güzel oluyor. Şöyle gölün etrafını bir turlayıp gelelim. Dolaşalım şöyle. Bayağı da var ama dolaşırız be. Hadi. Hadi bismillah dolaşmaya. Manzaralar hoşuma gidiyor, ondan çekiyorum ben böyle. Yeşillik, dağ, bayır, köyler, evler, yollar, öyle manzara çok hoşuma gidiyor. Şöyle çekeyim dedim. Ağaçlarda çiçekler. Köy pazarından alışverişimizi yaptık. Gezmeye devam ediyoruz. Bir başka köye geldik. Mescit. Şurada çeşme var, çok güzel. Köylerde hayat var.
Burası ilçe.
İlçe mi burası?
Evet.
He. Ama köy gibi çok şey büyük bir ilçe değil. Taş çeşmenin güzelliğine bakın. Oluktan sular nasıl da güzel akıyor. Aman. Şöyle tası da var. Tası da bayağı bir eskimiş. bin dokuz yüz doksan ikide yapılmış çeşme. Yosunlar çıkmış suyun üstü. Yosunlar var böyle. Bugün kırlarda, bayırlarda dolaştık. Hep çeşmeler. Ay, soğuk buz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa niyetine ya Rabbim.
Suyumuzu da içtik. Elhamdülillah. Yolumuza devam edeceğiz.